Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars oynarken de savaşacağım şeyleri adım adım göreceksiniz. Şimdi girelim hemen oyuna. Umarım kazanırız tabii ki. Hı. Dur ben sesi azıcık kısayım. Hadi bakalım. Burada sessiz olmak zorundayım. <coughs> Ay Allah, öksürüyorum bir de. Öksürdüğüm sürece bunlar benimle baş edemeyecek. Baş edemiyorum. Aa, öldüm. Ya neden? Neyse hadi bakalım. Az önce tam gol atıyordum ama. Gol atamadım, bir dakika Allah. Ha, burada saklanacağım bir süre. Beni görsünler azıcık. Bir dakika. Ha, tamam. Kamerayı ortaladım sonunda. Ya bu bana püskürtüyor şunu. Şeyini. Ne yapacağım ben şimdi? <coughs> Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ha tamam. Ben hala buradayım. Ya şu topu bana versene be. Ya alıyordum topu. Almıştım yani. Almıştım bile. Şunlar bizim yerimize gelmese de kimse gol atamadı zaten şu an. Ya şunu öldüremedim, o beni öldürdü. Tam gol atmıştı ya. Nasıl oldu? İki de gol atamadım ama ya. Şimdi gol gösteririm ben. Ya nasıl öldüm ama? Sürekli ölüyoruz. Ben de burnumu çektiğim için özür dilerim. <laughs> Çünkü hasta oldum. Şimdi öldürsek. Şunu götür ya. Ya beni de öldürdüler. Ne yapacağım ben?
Ya şunu alın. Şu Nita'yı yanımdan alın, yoksa o beni öldürüyor. Yani Nita'yı dibinden alın demiştim size. Allah'ım, Nita beni öldürdü. Ve gol attılar, bir oldular. Ya ben eğlenceliydi demek istiyorum. Her neyse, en çok kişi bu hayvan öldürmüş. Ya <laughs> ne yapacağım ben? Ha doğru, bunu almışım. Ya bunu almak için gelmesini zaten. Dakika dakika bilmem neymiş. Umarım kazanırız be. Kazanmak istiyorum artık. Dur, ekranı ben tam ayarlayayım sizin için. Şu şekilde tam yapalım. Tam gözüküyor değil mi arkadaş? Ekran. Arkadaşlarım. Ee, ben bu savaşı çok sürdürecektim de bu saklanıp benim yanıma gelmiş. Şuradaydı. Sonra böyle benim yanıma gelip öldürmüştü. Ya ne yapıyorsun? Sen öldüreceğim. Her neyse. Bu tur bitsin arkadaşlar. Video bitecek. Çünkü yani <laughs> video çekmek bana zor geliyor da gol atmışız. İyi bari kupa kazanırız bu şekilde. Ya ben ölüp duruyorum ama herkes, bizim takım güçlü oluyor. Ben ben güçsüz oluyorum bir tek. Şunu da alsaydım. Şunu alın lan. Şunu. Ya beni öldürüyorlar. Ay arkadaşlar kamera düştü. Ha, ben sabitleyeyim. Tamam. Bu arada kırmızı takım da gol attı o sırada arkadaşlar. Nasıl gol attığını da ben bir, bir türlü anlamadım. Lan bir daha gol atıyorlar. Lan. Ya kazandılar. Neyse, eğlenceli en çok kişi oldu. Her neyse. Ee, bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.